Merhaba hanımlar. Ben İlkadım Halk Eğitim Merkezi El Sanatları Öğretmeni Semra Aktaş. Bugün sizlerle Samsun Büyükşehir Belediyesi ve İlkadım Halk Eğitim Merkezi işbirliği ile hazırlanan Kadın Eli Eğitim Projesi dersimizin üçüncüsündeyiz. Bugünkü dersimiz sepet örücülüğü. Gene her zaman olduğu gibi malzeme tanıtımıyla başlayalım. Malzemelerimiz bambu sepet çubukları bu şekilde. Sepet örmeye başlarken çubuklarımızı yumuşatabilmek için bir leğene ihtiyacımız var. Sıcak suya ihtiyacımız var. Sıcak suyumuzu leğene koyuyoruz. Sepetimizin alt yapısını, alt tabanını oluşturmak için önce belirli ölçülerde kestiğimiz bambu çubuklarımızı sıcak suyumuzun içerisine koyarak 10-15 dakika yaklaşık yumuşatıyoruz ki ben şu anda hazırladım. Zamandan kazanabilmek için. Şu anda çubuklarımız örmeye hazır. Sizlerle isterseniz şöyle göstereyim. Şu alt kısımla başlayacağız. Şimdi örmek istediğimiz sepetin bir modelini göstererek başlayalım. Sizinle şimdi şu alt tabanı oluşturacağız. Şu kısımdan başlayacağız. Sepet örmek tek başına olmuyor diyebilirim ya da çok zor oluyor. Bunun için bir arkadaşımızdan yardım isteyeceğim. Talihacığım, teşekkür ederim. Evet, şimdi Talih arkadaşımla alt tabanı oluşturmaya başlayacağız. Şu şekilde 6'şarlı iki grup yapıyoruz. Toplam 12 tane eşit uzunlukta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu şu şekilde yan yana koyuyoruz şu şekilde. Diğer ikinci grubu Taliha'cığım şöyle ortadan tutarsan. Diğer ikinci grubumuzu gene 6 tane boyuna şöyle ortaya getirelim. Evet. Yani bir nevi artı şeklinde oluşturuyoruz. Şimdi örmek için gene uzunca aldığımız, ıslattığımız bambu çubuklarımızdan bir tanesini ayırıyorum. Diğerlerine ihtiyacımız olacak gene.
Ve bir yerinden giriş yapıyorum. Bakın şu şekilde 6 tane olan enine ve bir boyuna hazırladığımız bambu çubuklarımızın alt tabanını oluşturmaya başlıyoruz. 6 tanenin altından ve üstünden sararak sıkı bir şekilde çubuklarımızı düzeltiyoruz. Bu en başlangıç kısmımızın çok sıkı olması gerekiyor. Çünkü kurudukça kendini bırakacaktır. Alttan şu şekilde arada bir düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş tabanımız oluşuyor. Bu kadar yeterli. Şimdi ikinci işleme geçiyoruz. O 6 tane ayırdığımız çubukları ikişerli grup yapıyoruz. İkişerli grup yaparak bir alttan bir üstten şimdi ikişerli gruplara ayırdık. Yavaş yavaş sepetimiz büyümeye başlayacak. Çeke çeke arada bir kendini bırakmasın, kuruduktan sonra gevşemesin diye gücümüzü kullanarak sıkıştırmak zorundayız. Bunu da 6 sıra yaparsak daha güzel olur. Yapmasak da 4 sırada da sarma işlemini bitirebiliriz. Şimdi bunun yanına bu şekilde getirdikten sonra bir çubuk daha alıyoruz elimize. Çubuğumuzu yanına koyarak altışarlı grubumuzu ikişerli grup olarak ayırmaya başlıyoruz. Şu şekilde ve bu iki çubuğu şu şekilde birbir üstüne atarak Birbiri üstüne atarak araya attığımız iki çubuğumuzun arasına ikişerli gruptan bir tanesini koyuyoruz. Tekrar geri çeviriyoruz. Üstteki alta, alttaki üste gelecek şekilde tekrar iki taneyi bunun arasına alıyoruz. Tekrar çeviriyorum. Bakın üstteki alta, alttaki üste. Araya o ikişerli çubuğu koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar geliyorum. Araya bu şekilde alarak tekrar gene aynen bu şekilde işleme devam ediyoruz. Arada bir sıkıştırıyoruz. Tekrar bol olan kısımları çekiyoruz şu şekil. İttiriyoruz böyle. İlk sıra her zaman çok zor olur, zorlanılır. Çünkü kurum aşaması yukarıya çıktıkça daha da kolaylaşacaktır. İlk sıramızı hemen hemen bitirmek üzereyiz. Bu şekilde devam ediyoruz böyle. Daha da rahatladı. Zor kısmını hemen hemen bitirmek üzereyiz sepetimizin. Yukarıya çıktıkça daha da örmemiz kolaylaşıyor. Şu şekil. Bakın isterseniz. Böyle devam edeceğiz. Zamanımızdan dolayı küçük bir sepet yapmayı düşünüyorum. Tüm teknikleri görmeniz adına. Bu ikişerli grup dediğimiz çubuklarımızın aralarını, mesafesinin eşit olmasına dikkat edersek sepetimiz daha da dış görüntü olarak daha da güzel durur. Şu şekilde ara ara geriye dönüp bakarız. Eşit mi değil mi? Eğer eşitse tekrar örmemeye devam ederiz. Değilse eşitleriz. Biten çubuğumuzun ucunu sepetimizin herhangi bir yerine gizli olarak sıkıştırıyoruz. Uçları görünmesin diye şu şekilde. Tekrar arasına sokuyoruz. Örmeye devam ediyoruz.
Şimdi yukarıya çıkmaya başlıyoruz. Çubuklarımızı bu şekilde dik dik yukarı doğru dik dik örmeye devam edeceğiz. Gene aynı şekilde şu şekil alttakini üste, üsttekini alta atarak aralarına da çubuklarımızı koyarak evet, yavaş yavaş sepetimiz oluşuyor. Sepetimizi örerken herhangi bir hata yaptığınızı düşünüyorsak eğer başlangıçta veya sonlara doğru sepetimiz ziyan oldu veya çubuklarımız kötü oldu diye bir düşünceye kapılmayın. Baştan sona sepeti söküp tekrar suya koyup tekrar başa geri dönüp yeniden örebilirsiniz. Zarar olacak hiçbir durum olmuyor bu sepet tekniğinde. Malzememizi tekrar ıslatarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok zevkli. Eminim öğrendikten sonra siz de zevk alacaksınızdır. Ufak ufak son yerlere geliyoruz. Daha sonra kenar bitirme tekniğini göstereceğim. Mutfaklarınızda dekorasyon olarak kullanabilirsiniz. Bu küçük küçük sepetleri yumurta koyarak, başka bir malzemeler koyarak, çiçek saksıları koyarak çok alternatifleri var. Değişik alanlarda kullanma şansımız var. Çekiyoruz böyle arada sıkıştırmak için.
Başta da söylediğim gibi kuruduğu zaman sepet çubuklarımız kuruduğu zaman araları açılacaktır. Ne kadar sıkı örersek o kadar daha güzel olur. Daha kullanışlı olur. Evet. Şu anda bitti. Fazla kısmımızı makasla keselim. Uçlarımızı gene dediğim gibi şu şekilde aralara sokarak, evet, gayet şirin bir küçücük bir sepetimiz oldu. Gördüğünüz gibi. Sepetimizin son aşamasına geldik. Kenarını örerek bitiriyoruz. Kenar örme tekniğini gösteriyorum şimdi. Şu boyda keserek yaptığımız sepetin yanlarına, evet, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yüksekliklerinin eşit olmasına dikkat ediyoruz. Şu şekil.
Evet. Ahşap yapıştırıcılarımız var. Şeffaf ahşap yapıştırıcı. Boya malzemeleri satılan yerlerde temin edebilirsiniz. Beyaz. Kuruduğu zaman şeffaflaşıyor. Onunla da bir gece önce tutkallayıp sabaha kadar bekletirseniz bu kenarlarında ilave yaptığımız yerler daha sabitlenir. İleriki zamanda kuruduktan sonra açılma ihtimali olmaz. Daha kalıcı olur. Bu da gene küçük ince bir detay. Sepetimizin bitmiş hali bu. Size bununla alakalı bir model daha göstereyim. Daha önceki yaptığımız çalışmalardan. Bakın, bu da bunun daha büyütülmüş hali. Bu şekil. Daha sonra vernik, boya verniklerden, şeffaf verniklerden alıp bu modelde gördüğümüz gibi vernikliyoruz. Ceviz rengi, fındık rengi, kestane rengi kullanabilirsiniz. İlk boyadığınızda kızıl bir renk alır ama kuruduktan sonra böyle bu hale gelir. Evet arkadaşlar, evet hanımlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bugün sizlere sepet örücülüğü hakkında bilgiler vermeye çalıştım uygulamalı olarak. Eminim faydalı olabilmişizdir. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.